Ee, kıymetli dostlarım merhaba. Umarım dağınık gözükmüyorumdur. Şu anda neredeyim? Şu anda tam Ulus Meydan'dayım. Eski Sümerbank binasının önünde. Ee, Sosyal Bilimler Fakültesi, artık yeni isimlerini takip edemiyorum. Kusura bakmayın. Ee, bugün size ne yapacağız? Bugün size Anfartalar Çarşısı'nı, Ulus Meydanı, Sanayi Caddesi'ni, Ulus Endüstri Meslek Lisesi'ni, Kar Yağdı Türbesi'ni ve Çerkes Sokağı beraber gezeceğiz. Ee, normalde planlamam da yoktu fakat e, şimdi bir İş Bankası Müzesi'nin içine gireceğim. Ee, videonun başına denk gelen arkadaşlarım için bir önceki videolarda çok kullandığım bir kelime var. Ankara'yı anlamak istiyorsanız şayet gezerken başınızı yukarı kaldırın diyorum. Hatta birkaç tane e, takipçi sağ olsun bunu güzel sembolleştirmiş. E, şimdi İş Bankası Müzesi'nin içine girdiğimde kafanızı niçin yukarı bakmanız gerektiğini anlattığım bir detay göstereceğim. Ondan sonra gezmeye başlayalım. Şimdi gezimize şöyle başlayalım. Şu anda İş Bankası binasının e, Ulus Meydan'daki tarihi yapısındayım. E, bunu İtalyan mimar Giulio Mongeri yapıyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde çiziyor ve inşasını yapıyor. E, şurası üniversiteye giden yol. Artık oradan içeri giremiyoruz. Yaya girişi kapattılar. İçeride çok güzel bir çeşmemiz vardı. Hamidiye Çeşmesi ve Belkıs Minaresi'ni artık göremeyeceğiz normal yayalar için. E, İş Bankası binasını e, bu gezinin gündemine almamın tek sebebi şu anda fotoğrafını koymuş olduğum pagan tanrısı.
Galatasaray maçından daha çok şey oldu.
E, bununla alakalı biraz konuşmak istiyorum şimdi. Kaldırıp başımızı kaldırıp yukarı bakın dememin sebeplerinden bir tanesi de bazı detayları görmektir. Şimdi bu İtalyan mimar burayı yapıyor fakat küçük de bir iz bırakarak gidiyor. Ee, bu görmüş olduğunuz ikon e, Zeus ve Maia'nın oğlu Hermes'tir. Yani bir e, pagan tanrı statüsündedir. E, bu İş Bankası binasının içine girdiğiniz zaman bunu göreceksiniz. Biraz daha kelimelerimi toparlayayım. İş Bankası binasının içine girdiğiniz zaman tavana baktığınızda sizi bir pagan tanrısının karşıladığını göreceksiniz. Lütfen bu detayı görmeden müzeyi gezmeyin. Şimdi Ankara Sosyal Bilimler e, Üniversitesi binası, şu binayı görüyorsunuz. Burası e, yıllarca Sümerbank olarak hizmet verdi. Hatta benim rahmetli dedem Veysel e, buradan e, emekli oldu. Akdere civarında oturan varsa, Akdere Çeşme Sinema'da oturan varsa, oranın eskilerinden bizi takip eden varsa, ben Tüpçü Veysel'in torunuyum. Çerkez Veysel'in. Bilinen bir karakterdir. Ee, rahmetli dedem de burada. Ee, bir dönem burası Holding'e devredene kadar çalışmıştı.
Çok özür dileyerek araya böyle bir giriş yapmam gerekti. Ee, Sümerbank binasının olduğu yerde aslında bir taşhan vardı. Bu taşhan bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz iki yılları arasında Vali Abidin Paşa'nın mektupçusu İsmail Bey tarafından yaptırıldı. Fakat biz Mimar Sinan'ın Ankara'daki kayıp ikinci eserinin Taşhan'ın yerinde olan başka bir han olduğuna inanıyoruz. Günümüze ulaşmadığı için üzerine böyle bir ilave gerçekleşmiş.
Şimdi Ulus Meydan'a doğru beraber yürüyelim. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün Sakarya ismini verdiği e, atını ve kendisini sembol ediyor. Yeni Gün Gazetesi'nin öncülüğünde bin dokuz yüz yirmi beş yılında açılan bir yarışmayla Avusturyalı heykeltıraş Henrik Krippel tarafından bin dokuz yüz yirmi yedide yapılıyor. Şimdi yine bir miktar başımızı yukarı kaldırdığımız zaman ben şimdi buraya bunları fotoğraf olarak da ilave edeceğim. Heykelin alt kısımlarında, yani kaidenin üst kısmına Osmanlıca yazıları göreceksiniz. Hemen alt tarafa da tercümeleri, ee, bu şekilde yazılmış. Mesela şu yanağın, şuradaki yanağın altındaki yazı burada, e, tercüme olarak yapılmış. Yine heykelin ön tarafına doğru, e, döndüğüm zaman buraya da yine fotoğraf olarak koyacağım. Şurada, e, yazıları göreceksiniz. Ulus Meydan, e, Meydan'daki, e, Zafer Anıtı'ndan kesitlerle Anfartalar Çarşısı'na doğru devam edelim. E, Anfartalar Çarşısı e, Ankara'nın en eski e, alışveriş merkezi statüsünü de taşıyor. E, Cumhuriyet dönemi, yani yeni mimari bir yapıya sahip ama biraz bahtı kara bir yapı. E, bunu önce çarşının içerisinde bir gezelim. Ondan sonra detaylarını da e, dışarıdayken ben size anlatmaya çalışayım. bin dokuz yüz altmış dört yılında e, hayata geçiriliyor. Bu çarşının çok büyük bir özelliği var. Burada içeri girdiğim zaman e, size içeride anlatacağım. Bu arada şu gördüğümüz alanda şurada bir Roma sarayı var. Mehmet Arabacı abim sağ olsun bu bilgiyi al ne yaparsan yap dedi. Ben de size pazarlıyorum. Çarşının hemen karşısında şurada bir Roma sarayı söz konusu. Hatta şurada da bir Roma caddesi var. Yeni çıkartıldı. Gezebiliyorsunuz. Şuradan devam edelim.
Ee, Anafartalar Çarşısı'nın çok değişik bir niteliği var. O da şu. E, çarşı aynı zamanda bir seramik eser Çini müzesi. Bakın çarşıyı gezerken bu şekilde sağda solda buna benzer eserler görebiliyorsunuz ve bunlar gerçekten döneminin ve türünün çok özel örnekleridir. Ee, Atilla Galatalı'nın yaptığı mesela burada bir eser var. Burada çok fazla zaman tüketmek istemiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde devam edeceğim. Ee, İtfaiye Meydanı'nı anlatırken bir takipçi yorum yazmıştı. Ankara'nın en eski alışveriş merkezi Anafartalar'dır diye. Ee, sizden gelen şeyleri, dönüşleri ben çok ciddiye alıyorum. Onlardan kaynaklı bugünkü turda normalde bunu bunun içerisinde almayacaktım. Fakat e, buna bir girelim dedim. Şöyle görebilirsiniz. Cevdet Altuğ'un eseridir. Çarşının içinde çarşıyı böyle sağa sola gezdiğiniz zaman e, her yerde bu eserlerden göreceksiniz. E, bence çok güzel bir şey olmuş. E, nedir onun adı? E, uygulama olmuş. Bayağı müze gezer gibi binanın içerisinde bu tarz eserleri dönebiliyorsunuz. Bu Cevdet Altuğ'muş. Buradan gezmeye devam ediyorum. Şimdi elimde kamera, bir yandan da böyle anlatarak gezdiğim için kendi kendime konuşuyormuş muamelesi de görüyorum. Böyle gülerek bakışlar var bana karşı. Olsun, canımız sağ olsun. bin dokuz yüz altmış üç Cevdet Altuğ. Çarşının içerisinde şöyle hafiften bir yürüyelim. Bir tur atalım burada. Ondan sonra hızlı bir şekilde ayrılacağım. Mesela Seniye Fenmen. Şöyle güzelce bunu da göstereyim size. Bir de bir arkadakine bakalım. Ee, Anafartalar Çarşısı'nın içerisine geldiğiniz zaman bütün bu eserleri görebiliyorsunuz. Ee, Cumhuriyet dönemi yapısıdır. Kemikli güzel bir yapıdır. İçeride gezdiğiniz zaman bayağı güzel alışveriş de yapabiliyorsunuz. Seniye Hanım'ın biyografisi burada bir şekilde anlatılmış bir de eseri var. Hoş bulduk. Biraz da ben anlatayım değil mi abi?
Vallahi lütfen anlatın. Sizin göreviniz lütfen.
Kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Çarşının içerisinde hem yeni tanıştığım hem de sağ olsun YouTube'dan takip eden misafirlerle bir sohbet ettik iki dakikacık. Yolu da karıştırdım bu arada. Anafartalar Çarşısı'ndan çıkıyorum. Buraya çok fazla Ee, zaman ayırmayacağım. Bugün biraz fazla gezeceğiz sizinle. Ee, ama Anafartalar Çarşısı'nın içerisine geldiğiniz zaman şöyle, bakın hemen çevireyim merdiven kenarlarını, bir de koridor başlarını mutlaka bir inceleyin. Oradaki seramik eserlerini görün. Burası açık hava müzesi gibi e, hala sizin ziyaretlerinizi bekliyor. Mutlaka gelin. Anafartalar Çarşısı'nın kara tarihine, ee, Anafartalar Çarşısı tarihi boyunca iki defa çok büyük faciaya e, uğradı. Bunlardan bir tanesi bin dokuz yüz altmış üç senesinde Lübnan'a ait bir havayolu uçağı bizim Etimesgut'tan kalkan bir askeri uçakla çarpışıp parçaları şu anda tam da yürümüş olduğum bu yere düştü. E, bu çarşının önünden şimdi fotoğraflar ben videonun burasına koyacağım. Bir parçası Ankara Kalesi'nin dibine, bir parçası da Ulus Polis Merkezi'ne düştü. Mehmet Arabacı abiden aktarma bilgidir. E, Ulus Polis Merkezi'nde polislerin yanarak şehit olduğundan bahsedilir. Ee, Anafartalar Çarşısı'nın popüler tarihimizde böyle bir izi var. Diğer izi de P K K terör örgütü tarafından iki bin yedi yılında burada bir bomba patlaması meselesi oldu. Yine onlarca insanımızın şehit olduğu, yaralandığı bir e, acı hatıra olarak tarihimize geçti. Buradan e, Ulus Meydan'a doğru tekrar yürüyelim. Sanayi Caddesi'nden geze geze gidelim aşağı doğru beraber. Ve e, nereye girdim? Sanayi Caddesi'ne girmiş oldum. E, bu cadde bizim e, Cumhuriyet dönemi tarihimizde çok önemli bir e, ize sahip cadde. E, Osmanlı'nın son sultanlarından Abdülhamit Han özellikle bu dönem buraya çok fazla yatırımı bilir. E, hemen şurada şu binayı görüyorsunuz. Şöyle. Buradan da hemen arka tarafında heykel kaldı. Devam ettiğim zaman burası bu çarşı yapılmadan önce, burası Ulus Çarşısı bu arada. Şöyle bir içine girelim. Aslında girmeyecektim ama bir girelim. Ee, bin dokuz yüzlü yıllarda burada bir sanayi mektebi kuruldu. Sonra bin dokuz yüz sekiz senesinde Darül Muallimi Rüştiye Mektebi'ne dönüştürüldü burası. Ee, bin dokuz yüz kırklı yılların başlarındaysa büyük bir yangınla buradaki mektepten elimize hiçbir şey kalmadı. bin dokuz yüz senelerde bu mektep buraya yapılmadan önce burası boş bir araziymiş. Yani burada herhangi bir şekilde, e, şey yokmuş. Nedir onun adı? Yapı yokmuş. Mektep bunun üzerine yapılıyor. E, sanayi mektebi olarak daha sonrasında da Darül Muallimi Rüştiye Mektebi'ne dönüştürülüyor. Şu karşımızda Ee, buradan çıkıp gireceğim tekrar. Ee, onu göstereyim size. Ziraat Bankası binasının olduğu yerde eskiden Kızılbey Türbesi ile Kızılbey Camii vardı. Ee, Selçuklu beylerinden, emirlerinden, ee, vergi toplayanlardan, yani uç beylerinden ee, bu Kızılbey. Doğan Bey, Yeğen Bey, Kızılbey. Bakın vergi dairesi isimlerini de bunlardan alıyor. Ee, bu Ziraat Bankası'nın şu anki binasının olduğu bölgede e, bu e, Kızılbey'in türbesi ve çeşmesi var, şey, camisi vardı. Şu karşıda gördüğünüz alandaysa eski Millet Bahçesi ile Açık Hava Sineması vardı. Şimdi Akbank'a doğru geleceğiz. Akbank'tan içeriye gireceğiz tekrar Sanayi Caddesi'ne. Akbank binasının olduğu yerde Lozan Oteli, eski Lozan Oteli. Burada görseline henüz ulaşamadım ama umarım ulaşabilirim. Bir Rum çeşmesinden bahsediyorlar. E tabi şeyi görmek lazım, görseli görmek lazım. Benim elime orası ulaşmadı. Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Ulus Endüstri Meslek Lisesi'nin olduğu tarafa doğru yürüyeceğiz beraber. O kadar çok kalabalık. Her taraf insan. Böyle bu kalabalıkta da anlata anlata gitmesi biraz daha zor. Bu arada geçmiş olsun dileği veren herkese çok teşekkür ederim. Bir önceki videodan dolayı şu anda iyiyim Allah'a şükür, atlattım. Hatta bugün fark ettim ki nefesim de bayağı bir düzelmiş. Hemen şöyle buradan sağa doğru döneceğiz.
Tamam, ona bir ilgilenmiyorum.
Ulus Endüstri Meslek Lisesi de yine tarihinde e, az önce anlattığım sanayi mektebi ile arasında bir e, çakışma durumu mevcut. Şimdi bu Ulus Endüstri Meslek Lisesi ile alakalı yanlış bilinen bir şeyi düzeltelim. E, Endüstri Meslek Lisesi buraya lise olarak yapıldı. Yani okul olarak, mektep olarak yapıldı. Burası hiçbir zaman bir cezaevi olarak kullanılmadı. Dönem dönem burayla alakalı hani şeyler cezaeviydi. Ondan ama bu milli mücadele döneminde bazı e, bürokratların e, okulun içerisinde bir takım odaları ofis olarak kullandığını biliyoruz. Fakat cezaevi olarak hiçbir şekilde kullanılmadı.
Ee, milli mücadele döneminde de bu sanayi mektebinin üretmiş olduğu kunduralar ve ahşap malzemeleri biz e, cephede kullandık. Yani buraya bize böyle bir e, güzel de katkısı var. O kadar çok gürültü var ki anlatamam. Yani her tarafta böyle bağır, çağır, araba, egzoz nereye varacak bilmiyorum. Şuradan sadece çok hafif bir içeriği göstereyim size. Çünkü okul olduğu için içine giremiyorum. Ee, benim çekim izni bu, bu tarz binaların, yani şu anda okul olarak, eğitim merkezi olarak gözüken binaların içerisinde maalesef geçerli olmuyor. Ama bu okulla alakalı şimdi bulabildiğim kadar görsel bulup e, bunun içerisine size ilave edeceğim. Bu arada çok güzel de gelişmeler oluyor. <laughs> E, mail adresinden ve sosyal medya üzerinden bana çok fazla ulaşan e, abim, büyüğüm, kardeşim var. Onlardan bir tanesiyle bugün İlhami abimizle telefonla görüştük. E, kendisi yetmiş yıllık bir Ankaralı. E, ben mesela bu bilgiyi bilmiyordum e, ama kendisinden öğrendim. Yani bu YouTube sayfasının bana en çok katkısı e, bu oldu. Eynebey Hamamı'nın eskiden Gazi Lisesi'nin bahçesinin içinde olduğundan bahsetti. Mesela ben bu bilgiye vakıf değilim. Hoşuma gitti bu. Ee, inşallah bundan sonra Eynebey Hamamı ile alakalı veyahut da Gazi Lisesi ile alakalı bir konu anlatırsam İlhami abimin de ismini anarak e, hakkını vererek bu bilgiyi aktaracağım. Şöyle, hani benim anlatımlarımda kendi kurumsal e, altyapım ve araştırmalarımın dışında sahanın bana getirdiğine ben çok fazla önem veriyorum. Çünkü saha her zaman en iyi bilgi kaynağıdır. Yaşamışlıklar, yaşanmışlıklar olduğu süreç içerisinde bilgi bilgidir. Ee, bundan kaynaklı ne olur? Bu videolardan görüp ben bu bölgede şunu yaşamıştım, bunu yaşamıştım diye hatırası olan bir büyüğümüz varsa lütfen bana ulaşsın. Neredeyim? Kar Yağdı Tekkesi'ndeyim. İlk videoyu atmaya başladığımdan beri bir abimiz gel Kar Yağdı Tekkesi'ni anlat, ne olur anlat diye birkaç defa yazmış. Bununla alakalı şimdi buraya geliyorum. Selçuklu dönemi kadın evliyalardan olduğundan bahsediliyor. Fakat kendisiyle alakalı çok fazla elimizde detaylı bilgi yok. Türbenin e, sadece şeylerine, e, tamir kitabelerine ve e, tahrir defterlerine ulaşabildim. Üzerinde böyle bir Osmanlıca kitabe var. Osmanlıca kitabenin hemen Türbe binasının arka tarafına sağ olsunlar tercümesini yazmışlar. bin beş yüz yetmiş yedi senesinde bu türbenin yapıldığından bahsediliyor. Burada yatan hanım zatla alakalı birden fazla çok fazla rivayet oldu. Birden fazla çok fazla diye bir cümle ürettim Türkçe'ye şu anda. Rivayet olmasından kaynaklı bilgi sahih gelmediğinden şuydu buydu şeklinde ben bunu e, detaylandırmak istemedim. E, fakat rivayetlerden bir tanesi ve en çok anlatılanı e, hamile bir bayanın yaz günü e, kar şerbeti aşermesi ve bunun üzerine gelişen olaylarla alakalı bu türbede yatan kişinin ismini Kar Yağdı olarak aldığından bahsediyor sahadan bize vaka aktaranlar. Şu anda neredeyim? Şu anda Çerkes Sokağı'nın girişine doğru yürüyorum. Bir yere de girdim ama nereye girdiğimi de bilmiyorum. Şimdi Çerkes Sokak'la alakalı e, Ankara Kalesi bölgesinde e, özellikle gayrimüslim tebaanın, Ermenilerin, Rumların ve Yahudilerin ayrı ayrı yaşadıkları mahalleler var. Bu Çerkes Sokak ve etrafı e, Rum ve Ermeni ailelerin genelde yaşadıklarından bahsedilen bölge. Bu şekilde gireceğim. Bura bizi nereye çıkaracak? İbadullah Camii'ne çıkaracak. Buradan devam edelim. Burada bir ara sokağa gireceğim. Size çok güzel bir detay da ayrıca göstereceğim. Şimdi buraya, buradaki mimariyi görebilmek için buradaki işletmelerin kapalı olduğu zaman, yani ya gece çok geç ya sabah çok erken gelmek gerekiyor. Çünkü tamamen bir çarşıya dönüşmüş durumda. Ama güzel ürünler var. Hani e, aklımıza böyle şey gelmesin. Hani itfaiye meydanı bölgesi gibi ikinci el durumlar gelmesin. Öyle değil. Gerçekten çok güzel ürünler var. Bahsettiğim sokakta burası. Şöyle bir gireyim. Fermuar takılıyormuş. Tabelayı da okudum. Fermuar takılıyormuş diyor ya. Çekeyim, videodan sana gelsinler amca.
He.
Hadi bakalım. Ankara Gücü Derneği'nin olduğu tarafa doğru bir ara sokağımız var. Selamünaleyküm.
Şu ara sokağın güzelliğine bakar mısınız? Yani evlerin birbirine yakınlığı. Ben bu şekilde bitişik evlerden çok etkileniyorum. Pala Sokak sağınıza döndüğünüz zaman Ankara Güçlü Derneği'nin devamı var. Oo, bura çok güzelmiş. Fotoğraflayacağım bunu. Hop. Bu fotoğrafı da umarım unutmam, buraya hemen ilave edeyim. Bu bizim hatıramız olsun. El mi sallıyorsun amca? <laughs> Şapkayla mı çekeyim?
Bir de şapkalı olsun.
O tamam, süper. Ama bir...
Kamera mı bu?
Ha?
Kamera mı?
Tabii kamera.
İyi, bir de böyle.
Öyle mi çekeyim? Dur. Ama güzel poz vermezsen.
Öyle mi?
Tabii olmaz. Bak elini indir aşağı. Tamam. Çok güzel. Yok, dizine koy, dizine. Süper. Bak şimdi var ya, bunu şu anda video kaydediyor. Videonun içine koyacağım. Tamam mı?
Tamam.
Sana da getireceğim inşallah.
<laughs> Beni bulamam.
Ben buraya bırakırım. İster al ister alma.
Senede bir gelirim.
E nasip o zaman. Videodan izleyeceksin. Tamam. Hadi Allah'a emanet. En sevdiğim şey insan ilişkisi. Ya iletişim, pardon. Başka bir yere gitmesin konu. Ee, bu şekilde sokakta temas benim en çok sevdiğim olay. Çok seviyorum bu durumu. Selamünaleyküm amca. Bize buraları anlatırken hani evvelinde kulaktan dolma ne hikayeler dinlediniz değil mi? Şöyle kötüydü, böyleydi falandı filandı. İnanın bana şuradaki samimiyet o gezdiğimiz koca koca alışveriş merkezlerinde yok.
İşte bak ben o gün
İnsanlarla alışveriş yapmaya gidiyorsunuz, giriyorsunuz, kasiyer yüzünüze bakmıyor. Hoş geldiniz demekten aciz. İnsanlara gidip kartlarımızdan, nakit paramızdan bir sürü paralar veriyoruz. Oysa bu tarz yerler daha samimi. Çünkü daha çok müşteriye ihtiyaçları olduğu için ee, daha yakın davranıyorlar. Alışveriş yapmasanız bile gelip burada şöyle bir e, turlamanızı tavsiye ederim. Selamünaleyküm.
Simitler iki yüz liraya buyurun. O kadar diyordun kestir diye.
Buranın meşhur bir şekerlemecisi var. Bayağı bir yani yetmiş seksen yıllık. Ama önünden geçtim mi geçeceğim mi bilemedim. Çünkü e, İbadullah'tan sonra bu videoyu burada bitireceğim.
Yemezsen yeme.
Şeye doğru döneceğim. Eee hamam ön tarafına doğru, ama video burada bitmiş olacak. Çünkü videolardan bana ulaşan birkaç dostum sağ olsun illa bize de bir uğra dedi. Onlardan bir tanesine merhaba demek istiyorum bugün.
Ee, şey çok fazla olmaya başladı. Çekim yaptığımız esnada veyahut da tur yaptığımız esnada e, insanlar tanıyıp gelmeye başladılar. Bu beni çok mutlu ediyor. Suluhan'ın sol tarafı. Önceden bu yürüdüğüm yerin üzeri bu sağ sol hep böyle dükkanlar falan vardı. Ee, kapalıydı tamamen üstü. Şimdi açılmış. Bu şeyle alakalı, Çerkes Sokak'la alakalı e, çok fazla veri yok. Bulabildiğim kadar bir makale buldum. Ee, bir abimizin burada yaşadığı günlerle alakalı paylaştıkları ile ilgili. Onu okudum. Biraz tahrir defterine baktım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi itfaiye meydanına doğru gideceğiz. Hani e, ekmek teknesinde meşhur sahneler vardır ya, bu bizi aşar bir bilene soralım diye. Çerkes Sokak'la alakalı bir bilene soracağız. Bakalım bize ne anlatacak. Dediğim gibi bir bilene danışacağız. Neco dayımız bizim ufaktan.
Çerkes Sokak bin dokuz yüz yetmiş beş seksenlerin ailelerin oturduğu bir mahalleydi. Daha sonradan işte ticari amaçlı yavaş yavaş kimi işte evin altını kömürlü dükkan yaptı, bakkal yaptı, kuru yemişçi yaptı. Böyle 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 işte bu iki bin yirmi dörde kadar geldiler. Ha yine aile var. O dış kısmındaki o Zeynep Hamamı'nın üstündeki o şeyler var, orada aileler var yine.
Orası eskiden Rum Ermeni mahallesi değil mi?
Orası aslında şeye bakarsan gayrimüslimlerin oturduğu yer.
Evvelden.
Yani orası yukarı Yahudi mahallesi. Yani burası ayrı bir mahalle. Yahudi mahallesi o sinagogun olduğu yer.
Orası ayrı.
Onun için hatta buralar hamamın olduğu yer belli bir yıllar virane şey kaldı. Eynebe hamamı. O atılı işte içinde şarap içenler şeyler. Sonra şey yaptılar hani bu restore kararını aldılar, bitirdiler. Yani eski hali güzeldi. Şu anki yani hali, gerçi her yerinki bozuk. Eski halleri şu itfaiye meydanı. Buranın mesela döneminde hep bu meclis ulusu olduğu için sanatörler, büyük ailelerin oturduğu bir mahalle burası. Mesela Çankaya yok. Burası vardı. Bu mahalle yani meclis ulusu olduğu için hep önemli insanların, işte senatörlerin oturduğu evler onlar.
Evet.
Mesela bizim buranın Sahipleri Sayıştay Daire Başkanı'ydı.
Öyle mi?
Hemen hatta kirayı oraya meclisin üstünde. sekizinci Sayıştay Daire Başkanı'ydı. Hüseyin Ergün. O tabi rahmetli oldu. Sonra ablası işte başını şey yaptı. Şimdi tanımıyoruz mal sahibini. <laughs> Satıldı diye yıkılacak diye buralar.
Yıkılacak mı burası?
Evet. Hem de Ayaş'ın yerlisi.
Öyle mi?
Bak Ayaş sokağı var bak şurada. Bak tabelayı çek.
Hı hı.
Şu karşıda.
Gördüm. Çekeyim şimdi.
O bizim buranın sahipleri Ayaşlı olduğu için içeride de Ayaş dudu var bizim.
Ayaşlılar buranın.
Dedeleri ekmiş.
Öyle mi?
O sokağa dedesi vermiş. Ayaş sokağı diye.
Ya şimdi İtfaiye Meydanı'nda seninle bulunduğumuz dükkanın ismi buranın mal sahibi Ayaşlı olduğu için Ayaş Ayaş Sokağı olarak.
Ayaş sokağı.
Tamam, şimdi fotoğrafını çekeyim.
Yani o sokağa.
Tamam. Bizde böyle bilgi yerinde öyle e, tutup anlatıyoruz Necdet amca.
Yani.
İtfaiye Meydanı'na gelirseniz Neco dayı. Kendinize iyi bakın.